Gördüğünüz gibi burada takma yeri var. Bunu yalnız takma imkanımız yok zaten. Takar takmaz kırmızı yeşil yanmaya başlıyor. Artıya artıya eksiye eksiye takıyoruz. Şu kırmızı olan artı. Kutup başlığını çıkardım. Tamamen boşta şu anda araba. Akü yok. Eksiği de eksiye taktım. Hemen yeşile döndü. Şimdi çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi. Zaten araç aküsüz çalışabilir. İlk çalışmada gerekiyor akü. Şu an tamamen boşta çalışıyor. Evet arkadaşlar, az önce aşağıda arabanın başında e, Bim'in akü takviyesi ürününü inceledik. E, çalıştırdık. Arabamızı üç dört defa sorunsuz şekilde çalıştırdık. Herhangi bir problem yok ürünle ilgili. Gayet başarılı şekilde çalıştırıyor. E, ürünle ilgili başka sorularınız varsa onları e, yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Benzer videoların devamını istiyorsanız lütfen e, kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Diğer ürünlerle ilgili, Bim A yüz bir Shop'un diğer ürünleriyle ilgili e, kafanıza takılan benzer şeyler varsa e, bunları lütfen yorum kısmına yazın. Sonraki e, videolarda e, o ürünleri de inceleyebiliriz sizin için. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.